EBA'dan sizlere paylaşmıştım. Metin Hoca'nın hazırladığı bir denemeyi beraber çözelim. Metinden hareketle hangisine ulaşılamaz? Çocukluğuma dair ilk hatırladığım şeyin mektebe gitmek meselesine aittir. Bundan dolayı annemle babam arasında şiddetli bir mücadele vardı. Annem ilahilerle mektebe başlamış, babam da mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Ne olmuş? İşte ondan sonra önce mahalle mektebine gitmiş, sonra annesinin gönlünü aldıktan sonra da birkaç gün içerisinde mahalle mektebinden çıkarak Şemsi Efendi'ye kaydedildim diyor. Hangisine ulaşılamaz arıyoruz. Mustafa'nın eğitim konusunda ailede görüş ayrılığı yaşanmış mıdır? Evet. Burada var. Bundan bahsediyor. Şiddetli bir mücadele vardı diyor. Mustafa'nın tercihleri dikkate alınmamıştır. Evet, alınmamış. Annesiyle babası konuşuyor zaten. Mustafa'nın sosyal çevresinden etkilenmiş midir? Mustafa sosyal çevresinden etkilenmiş midir? Var mı böyle bir şeyden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Osmanlı'da geleneksel modern eğitim veren okullar bir arada yer almış mıdır? Evet, bir tarafta modern eğitim, Şemsi Efendi Mektebi, diğer tarafta mahalle mektebi. Nereden anlıyor Şemsi Efendi'nin modern olduğunu? Yeni usul üzerine okumam taraftarı diyordu. O yüzden cevabımız Ceyhan. İkinci soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır demiş. Buna göre 1, 2, 3, 4 alanların hangilerinde egemenlik haklarının kısıtlandığı söylenebilir? Bir miktar kuvvet dışında Osmanlı ordusu terhis edecektir. Osmanlı ordusu için askeri. Telsiz telgraf kabloları denetimi itilaf devletine bırakılacaktır. İletişim. Toros tünelleri, limanlar, tersaneler, ulaşım. Osmanlı ticaret gemileri ticaret dediği için ekonomik. O zaman hangisi kısıtlanmış? Dördü de kısıtlanmış oluyor. 3. Metinden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılamaz demiş. Neden bahsediyor burada? Bakalım. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmasından bahsediyor. Aldığımız önlemler bahanesiyle gezdim diyor. Hareket ettim diyor. Orada teşkilat güçlüydü diyor. Makedonya'ya gideceğim diyor. Orada çözüm düşünmekteyim demiş. Örgütleyicilik var mı? Cemiyet kurdum var. Vatanseverlik var mı? Burada bunu niçin yapıyor? Ülkeyi sevdiği için yapıyor. Ülkenin daha iyi olması için yapıyor. Liderlik var mı? Yaptım diyor. Ettik diyor. Ve o yüzden ileri görüşlülük yok. Cevap Adana. 4. Tablodan hareketle bu devletler için hangisi söylenemez demiş.
Söylenebilir. Hangisi söylenebilir demiş. Neden bahsetmiş? Rusya, İngiltere, İtalya'nın Osmanlı üzerindeki planlarından bahsetmiş. Osmanlı içerisinde azınlıkları kendi çıkarları için kullanmış mıdır? Osmanlı içerisinde azınlıkları kendi çıkarları için kullanmışlar mıdır? Bu devletler kullanmışlardır. Nerede? İşte burada var. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumuşlar mıdır? Var mı öyle bir şey? Öyle bir şey yok. Osmanlı kaynaklarını ele geçirmeyi hedeflemişler midir? Var mı bakalım? İşte burada. Orta Doğu petrolleri oldukça ilgimizi çekiyordu diyor. Bu da yine topraklardan bahsediyor. O zaman cevap 1, 3 Bursa olacak. Beşinci soru. Yukarıdaki sonuçlara göre hangisine ulaşılamaz demiş. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını vermiş. Çok uluslu imparatorluklar yıkılmış, yeni uluslar devleti kurulmuş, sınırlar çizilmiş, milletler cemiyeti kurulmuş, ülke, şehirler büyük zararlar görmüş. Hangisine ulaşılamaz diyor. Toprak kayıpları var mı? Var. Yeni devletler kurulduğuna göre toprak kaybı var. Sömürge düzeni son bulmuş mu? Bahsediyor mu öyle bir şeyden? Bahsetmiyor öyle bir şeyden. Sömürge düzeninden bahsetmiyor. Tam tersine Birinci Dünya Savaşı'nda sömürge düzeni son bulmuyor. Manda himayeye dönüşüyordu. Bildiğiniz gibi. Dünya barışını korumak için önlem alınmış mı? Evet. Milletler Cemiyeti'nden bahsediyor. Sınırlar yeniden çizilmiş mi? Sınırlar yeniden çizilmiş bahsediyor. Cevap Bursa olacaktı. Altıncı soru. Mustafa Kemal 3 Temmuz günü Erzurum'a geldi demiş. Hangisi söylenemez? Ne diyor? İşte istifa etmiş, görevinden askerlikten istifa ettiğini bahsetmiş. Nutuk'ta nasıl anlatmış bu durumu Mustafa Kemal Atatürk? Durumu ordular olursa kendim bildirdim. O günden sonra resmi görev yetkiden ayrılmış olarak yalnız milletin sevgisine, şefkat cömertliğine güvenerek onun bitmez verim ve güç kaynağından esin ve kuvvet alarak vicdan görevimizi yapmak için devam ettik. Bakalım A şıkkı milli mücadeleye sivil olarak devam etmeyi planlamakta mıdır? Evet, resmi görev yetkilerinden ayrılmış diyor. Kararlı mı davranmış? Evet, kararlı davranmış. İstanbul hükümetiyle işbirliği yapmış mı? Yapmamış. Cevap Ceyhan. D'ye bakalım. Türk halkına güvenmekte midir? Evet, ondan güç kaynağından esin alarak demiş. Cevabımız o yüzden Ceyhan oldu. Yedinci soru. Ne diyor? Anlaşma maddeleri değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ne anlaşma maddesi? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın maddesinden. Maddelerde ne demiş? Türk-Yunan kuvvetleri arasında silahlı çatışma sona erecek. Yunanlar Doğu Trakya'yı Meriç'i bırakacak. İstanbul Boğazları meclis hükümetine bırakılacak. Barış Anlaşması yapılana kadar İtilaf Devletleri Boğaz'da kalacak. Doğu Trakya'nın güvenliği 8.000 jandarma yapacak. Türk ordusu barış imzalanana kadar Çanakkale ve Kocaeli bölgesinde belirli bölgede kalacak diyor.
Ulaşılamaz arıyorduk. Doğu Trakya, İstanbul Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılmış mı? Evet. Boşaltacaktı demiş. Meclise bırakılmış. Milli mücadele askeri safhası sona ermiş mi? Silahlı çatışmalar sona ermiş. Buna dolaştık. Osmanlı Devleti yok edilmiş mi? Yok sayılmış mı? Evet. İstanbul, yani İstanbul hükümetinin, Osmanlı'nın başkentinin meclis hükümetine bırakılması C'ye ulaşırız. D. Barış Antlaşması şartları belirlenmiş mi? Hangi barıştan bahsediyor? Lozan'dan. Lozan'la ilgili herhangi bir bilgimiz yok. 8. soru. Osmanlı Devleti'nde birçok alanda olduğu gibi deniz ticareti ulaşımı da büyük ölçüde yabancıların azınlıklarından elindeydi. Kabotaj Kanunu ile ilgili bilgiler vermiş. Hangisi beklenemez? Kabotaj Kanunu'yla Türk deniz ve limanlarında yük yolcu taşıma hakkı Türk vatandaşlarına devredildi diyor. O zaman bu egemen devletle ilgili var mıdır? Vardır. Egemen devlet. Oraya kimin hangi devletin yönettiğiyle ilgili. Tam bağımsızlıkla ilgisi var mı? Evet. Yabancıların elinde bulunan böyle bir şeyin olması, denizde ticaret yapma hakkının yabancılarda olması tam bağımsızlığımıza aykırı. Bunu alınca tam bağımsızlığa katkı sağlar mı? Sağlar. Türk denizciliğine katkı sağlar mı? Sağlar. Çağdaşlığa katkı sağlar mı? Çağdaşlıkla bunun bir ilgisi yok. Kabotaj Kanunu. 9. soru. Verilen bilgiler değerlendirildi. Soyadı Kanunu'nun 1-2-3 ilkelerinden hangileriyle ilişkili olduğu söylenebilir. Soyadı Kanunu'na göre nelerden bahsetmiş? Her Türk öz adından başka soyadı taşıyacak. Söyleyişte, yazılışta, imzada ad önde, soyadı sonra da kullanılacak. Soyadı Türkçe olacak. Rütbe, memuriyet ile ilgili soyadı olarak alınmayacakmış. O zaman soyadların Türkçe konulması milliyetçilikle ilgili midir? İlgilidir. Rütbe memuriyet bildirmemesi, yani insanları eşitlemesi, ayrımcılığı ortadan kaldırdığı için halkçılıkla ilgili midir? İlgilidir. Laiklikle ilgili herhangi bir şey yok. Cevabımız o yüzden 1 ve 2 Bursa olacak. Verilen ifade Atatürk ilke inkılaplarını oluşturan temel esaslardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Ne diyor burada? İşte ilk başta ayrı gibi duran parmaklar nasıl ele aynı kola bağlı iseler doğum yerleri, geçim kaynakları olan da millete bağlıdır. Beraber hareket etmekten bahsediyor. El vermeyi bilmeli, el ele vermeyi bilmeliler diyor. Tek bir yumruk gibi birleşmekten bahsediyor. O zaman neyden bahsetmiş oluyor? Milli birlik ve beraberlikten bahsetmiş oluyor. Böylece bir denemeyi çözmüş olduk. Evet, bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum. Başarılar, iyi çalışmalar.